Ben neler aldım bilin. Neler neler. Neler neler. Onları sizin için 900 TL verdim. Yüz efektim çok güzel. Yüzüm gözükmesin diye. İki videomda da yüzüm gözüktüğü için silmek zorunda kaldım. Bunu YouTube kanalıma paylaşacağım. Hacı Pupu unutuyorum bir dakika. Skull Panda serisinden Hacı Pupu, sonra Angel serisinden de Stitch. Stitch'i çok sevdiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Şunu isterim. Bunu daha çok isterim ama bunları da okuyayım. Bunu da hiç ama hiç istemem. Bantlamışlar. Uzun kulak arkadaş. Ne oluyor be? Uzun kulak. Ya şu, ya şu ya da bu. Ya şu arkadaşlar, pembe de olabilir. Ya bu, ya bu, ya şu, ya şu. Bu. Önce siz bakın. Önce siz bakın arkadaşlar. Gözüküyor mu şu anda hiçbir fikrim yok. Açıyorum. Bakayım. Evet arkadaşlar, uzun kulak bu. Gülüyor mu? Gülüyor. Kafası hareket ediyor. Şurada skater. Tamam, açtım. Bu ne? Yamuk. Olsun bu. Bu saçım. Oy. Geri koydum. Abone olun, like atın, yorum yazın. Güzel yorumlar. Yeni kılıf alacağım, ondan sonra da bunu paylaşacağım. Yok. Yeni kılıf alacağım, ondan sonra bu sonuncu tabii ki de takacağım arkadaşlar. Ama tabii ki de hangi renk kılıf alacağım? Yorumlarda tartışalım. 300 TL verdim. Gittim sizin için bunlara 900 TL verdim ya. Hacı Pupu son... Ay, Hacı Pupu. Hacı Pupu. Skull Panda. Paket çok tatlı. Wow.
Hepsini isterim ama şu hariç. Bu. Çünkü hepsi de güzel görünüyor. Gene bantladıkları için. Bant tekrar takacağım için uğraşıyorum şu anda. İnşallah benim paketim de değişiktir ya. Çünkü her videoyu izlediğimde değişik paket. Değişik paket. Ama öncelikle bir dakika. Sıkmam lazım. Şunu da kapatmam lazım. Kutusu böyle. Oo. Evet, değişik. Sarı renkler görüyorum. Yırtılmış. Ay, şunun tatlılığına bakar mısınız? Öncelikle siz bakın. Ha, bu arada size bir şey söylemeyi unuttum. Ben bir şey fark ettim onlara bakarken. Yüzüm gözükmesin diye uğraşıyorum da. Heh. Şimdi burada pembe var. Bu yani kiraz anlamı. Burada sarı var. Bu anana... Ne? Bekle. Yani böyle renklerine göre gidiyorlar. Yaban mersini, üzüm, elma, ondan sonra ananas, kiraz. Bunu bilmiyorum. Ahududu herhalde, bilmiyorum. Ananas çıktı diye biliyorum. İnşallah çıkmamıştır ama. Ananas çok tatlı. Geldim. Bantını atacağım. Hiç uğraşamam. Şöyle göstereyim. Diğer labubular gibi burada da şey var. Burada da şey var. Burada pomponu var. Çok tatlı. Burada patileri var. Ama geri paketine koymayacağım. Şimdi şöyle sıkacağım. Bunu böyle buradan koyacağım. Bunu böyle yapacağım. Sonra bantlarım. Görüşürüz.